Ha, kenarlarına. Evet, geldik ormana. Süleyman abiyle kanlıca toplamaya. Evet. Şimdi daha evvel geldiğim yere geldik. İki tane buldum şimdilik. Daha yeni girdik içeri ormana. Gel gel, burada var. Kenarlara bak. Burada bir tane kanlıca daha buldum. Bak sen, bak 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 bak. Kanki kanki kanki. Kanki kanki takılıyor burada. Bak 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 bak. Mis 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 mis. Of of of. Kendi kopmuş zaten. Bak bak bak. Of. Mis gibi de kokuyor. Ah, düştü. Buldun mu hoca? Göstersene kovanın içini. Kovayı bu tarafa doğru doğrult.
Görünüyor mu?
Yani boş gözüküyor. <laughs> Şurada bir tane sığır dili gördüm. Ben bu kadar büyük sığır dili daha önce görmemiştim. Onu çekmek için aslında açtım videoyu. Bu ne arkadaş? Maşallah. Ey maşallah. Şurada bir tane kanlıca var. Bir tane şurada var. Şimdi onlara da tabii selam çekeceğim. Bir tane de şu arkamda gördüm. Şurada. Evet. Şimdilik avımız güzel gidiyor. Bakayım şu aralarda belki birkaç tane daha buluruz. Bakacağız artık. Kısmet. Köpekler de havlıyor. İnşallah etrafta domuz ya da ayı yoktur. Koca olan. Nasıl geliyor sesler uzaktan uzaktan. Evet. Avımız tüm hızıyla devam ediyor.